Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft kartlarını açacağız. Minecraft'ın kartı çıktı ve hedefimiz e, e, Herobrine, Steve, Ender Dragon. Şimdi bunlar şöyle var. Ben görmedim. Bir tanesini aç, açtım. Video öncesinde insandan. Şöyle şuna şöyle şöyle ayırdı. Ne çıkacak birisinden? Koyun çıktı ya. Koyun. Bak bu koyun. Steve! Steve! İşte bu. Ve Blaze çıktı. Şey çıkmadı Herobrine. Resimde çıkmıştır bir yerde. Ama çıkmıştır ya. Şöyle ben bakmadan. Acaba skin çıkar mı? Çıkıyor mudur bunlardan? Şöyle hop şöyle kes kes. Hadi bir şey domuz geldi. Buna lan Redstone Projeyi. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe ya. Skin geldi galiba. Oo yo be de be. <laughs> Skin geldi iki tane. Bu arada bu kartları nereden aldın dersiniz, ben bunları marketten aldım. Başka nereden aldım? Alacağım yani ya Minecraft şubesinden mi alacağım? Minecraft şubesi. Tövbe. Şöyle kes. Şöyle. Sizde var mı ne? Böyle çıktı. Yine oyun çıktı. Göster. Slime çıktı. Slime. İki tane şöyle skin çıktı. İki tane, inşallah biraz daha skin çıkar. Bir tane şöyle yıldızları var bu ara. Dikkat ettiyseniz her şeyi. Üstünde bir yerinde skin'i var. Bu ara ben şimdi FIFA on beş bilgisayardan gelebilir. Çünkü FIFA on beşi bilgisayardan çekmek için FIFA on beş şey indiriyorum da arkadaşlar. Bir FIFA on beş bir günde indirilir mi? Mediget'ten indiriyorum da programda yer çıktı. Yine aynısı çıktı ya.
Pik çıktı. Lan aynı paket çıktı. Hepsi aynı ya. Git. Kes. Git. Kes şöyle. Vay, gel gel ağzına. Paketi yırttım ben. Vallahi paketi yırttım. Paket kalmadı. Şöyle aşağı. Aşağıdan açıyorum. Siz gördünüz büyük ihtimalle ama ben görmedim. Ben arkasına bakıyordum çünkü. Aç. Aç. Oo! Bu kim lan? Vallahi bu kim? Hayatımda ilk kez gördüm. Bu kim? Cavit Usta. Yine buraya çıktı. Ve Magnum küp çıktı. Biraz şöyle enerji içeceğim. Hemen hiç bana göstermeden siz görün. Ben görmüyorum ama siz görüyorsunuz. Çok merak ediyorum lan ne çıkacak. Herobrine duramazsak ikinci kartlara bakacağız artık. Bakın şuradaki, bak şuradaki bir neydi lan onun adı? Ya. Ses yani örümcek ve bu da iskelet. Birleşti mi ne olur? İskeletonlu yer olur. Oo, köylü. Sanki <gasps> oh çiçeğim la la. Hadi buraya. Kaç yere düştü hemen alayım. Şöyle. Arkadan habire birisi geçiyor olabilir orada, özür dilerim. Hemen ben görmedim, size göstereyim. Lan yanlışlıkla kendim de gördüm. Neyse.
Aynen öyle geldi. Ve iki tane paketimiz kalmıştı. Yok la üç. Üç tane paketten sadece bir tanesi güzel çıkacaktı. Ve iki tanesi hıyar çıkacaktı. O güzel paket hangisi olacak? Bakın. Ah! Dur. Şöyle hemen bana göstermeden. Bana göstermeden bakın siz. Şöyle bakın. Siz. Ne çıktı acaba? Ne çıktı lan? Çok merak ediyorum. Eee, ee, aynısı çıktı lan. Spa Aa! Spiderman çıktı. Evet, ilk kez çıktı. Ve zombi. Alın size Ender Dragon. Ama arkadaşlar bu galiba bu kartta Ender Dragon yok. Evet, çünkü resimde öyle gözüküyor. O zaman bizim aradığımız Craft. Craft çıkacak. Pig çıktı. Gitsin pig. Nereye gidiyorsun? Enderman. Oo, Wither Skeleton. Yani cehennem çikolata. Son bir paketimiz. Galiba bu da kötü çıkacak çünkü az, az önce iyi paket iyi paket yazdık. Şimdi şimdi Allah düştü. Şimdi paketi hemen size göstereyim neler çıktığını şöyle. Ha. Neyse. Ne çıkmaz size. Ay, kötü kartım olacak dedim. Ve kötü kartım. Niye? Niye kötü kart oldu ya? Bir dakika şöyle alayım. Sonra gidiyoruz gidiyoruz İstanbul. İstanbul'a İstanbul. Şöyle bilgisayarımızı İnşallah bilgisayarı daha dört görüyorum değil mi?
Bakın FIFA on beş dört olmuş. Ve burada iki gün var. Böyle kötü bir şey olabilir mi ya? Böyle kötü bir şey. Neyse, bugün benden bu kadar. Bye. Bye.